Diyorum abi.
Şimdi Cemil abi, Yavuz abi bir şey söylüyor.
He buyur abi.
Kardeş bu Nevzat var yani 11'deki Nevzat Dursun muydu? Aysu.
He.
Hani herhangi bir ceza bulunmasın diyorduk ya da ifadesi alıp bırakılsın diye.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Şimdi hakimler zaten konuştuğunda hakim diyor ki ister bu Ekim'de ya duruşması 19-11 bir 19 önümüzdeki ister diyor duruşmada gelsin, isterse arada gelsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu arada duruşma haricinde eğer sürersek yani siz tamam ne zaman gelirse tek tek olarak ifadesini alıp serbest bırakabiliriz yani.
Hı hı. Peki ondan sonra davada ne olacak abi?
Efendim?
Ondan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Şimdi onu bir kere ifadesini aldılar bıraktılar. Yurt dışı çıkışı yasağı koymadılar çocuğa.
Yok,
Vermedi ya.
ifade vermedik, ifade vermedik.
Vermedi işte.
O zaman gitti orada.
Duruşmada alırız dedik ya.
Tamam her duruşmaya katılma zorunluluğu koştu.
Gelsin versin arada ya. Gelsin versin.
Efendim?
E tabi ona katılacak.
Tamam okey abi katıldı duruşmaya.
Katılacak. E tamam duruşmada gelsin abi. Erkenden uğraşmayalım. Gelsin duruşmaya.
Yani diyorum ki ister duruşmada gelsin, ister arada gelsin, ne zaman gelsin gelsin ifadesini verip bırakacağız. Problem yok yani onda.
Tamamdır abi okeydir abi.
Tamam yarın deseniz yarın hakimin haberi var yani. Yani haberi var ki yani o yani bize bırakıyor yani. Siz nasıl uyguluyorsunuz?
Yani şimdi zaten biz bu çocuktan bir şey almıştık, vermiştik. Şimdi bu çocuktan tekrardan bir şey istemeyeceğiz.
Evet.
Yok yok.
Yok tabii ki istemeyeceğiz.
Ha, biz bu çocuğa diyeceğiz ki kardeş sen mahkemeye gitmek istemiyorsan şimdiden git ver.
Aynen.
Aynen öyle.
Bari atarsın 2-3 hafta. Doğru mu yani?
Tabii.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hayır ben diyorum ki biz aldık elimizi yani biz de bir anda yapayım diyor diyorum. Çıkayım diyorum biliyor musun?
Tamam abi anladım. Yani biz aldık hakkımızı biz güzel.